Herkese selam. Ne habersiniz? Şu an nerede açıyorum videoyu? Hint Okyanusu'nda, yanımda okyanus, yanımda otel. Öyle. Aa dur, etrafı gösterebilirim. Arkadaşlar böyle bir yer. Buradan video açıyorum. Videom hemşirelik hakkında. Çünkü ilk videoma aşırı soru geliyor. Bir de Instagram'ıma da sorular geliyor. O yüzden komple cevap vereceğim ve ya artık son videom olsun istiyorum hemşirelikle ilgili. Ya bu soru cevap anlamında. Çünkü yani arkadaşlar videomu izliyorsanız sevmediğimi anlamamanız için bilmiyorum. Her neyse. Arkadaşlar sıralaması iyi olan arkadaşlar var. Mesela 80, ya iyiden kastım. 80 hemşireliğe göre 80-90 bin ve bu insanlar hemşirelik yazmayı düşünüyor. Bence hayır arkadaşlar. Yani hayaliniz değilse, istemiyorsanız bence bu tercihleri yapmayın. Ve özellikle yani bir ilgim yok işte ne düşünüyorsun yazılır mı? Yazmayın arkadaşlar. İlginiz yoksa yazmayın. Yani bunu yapmayın kendinize. Çünkü zorlanabilirsiniz veya ne bileyim farklı planlarınız yoksa yapmayın. Ben sadece işte belki severim, ilgi alanım yok ama yazmalıyım gibi düşünüyorsanız yazmayın. Başlık bu, yazma. Bunu düşünüyorsan yazma. Ama fikirler de evet bir noktada değişebiliyor benim planlarıma göre. İyi. Çünkü benim planım farklıydı. O yüzden yani benim hayatta istediğim şeye, amaca ortak bir bölüm. Ben o yüzden seviyorum arkadaşlar. Bana sonra soruyorsunuz ama sen de öyleymişsin, değişmişsin vesaire. Sıralaması iyi olanlar da tekrardan düşünsün. Onun dışında şehir soranlar var. İşte Afyon, Bolu, Kütahya. Arkadaşlar şehri iyi araştırın. Ben Kocaeli'yi çok tavsiye ederim. Gerçekten hem İstanbul'a yakınlığına hem diğer şehirlere yakınlığıyla gerçekten bence iyi. Ayrıca Kocaeli bana çok safe place geliyor. Çünkü her şeyim var. Umuttepe sakin, sessiz. Bu videom da kesilerek olacak. Araya giriyorum ama arkadaşlar ben yani Snapchat'ten çekiyorum. Çünkü hafızam yok, bir şeyim yok ve şu an Sri Lanka'dayım. Sri Lanka'nın güzelliklerini çekeceğim. O yüzden öyle. Neyse sizin için. İnsanlar bilsin. Onun dışında şehirlerinizi lütfen iyi düşünün. Çünkü 4 yıl boyunca orada kalacaksınız. İşte ne bileyim, bunu göz ardı etmeyin. Yani sen 4 yıl boyunca orada okuyacaksın kardeşim. Kalacağın yerleri iyi araştır. Ne bileyim pahalı mı? Öğrenciler memnun mu? Araştır, yaz ya. Yani bazen öyle sorular geliyor ki. Kanka araştır, ChatGPT'ye sor. Tanıdıkların illaki vardır, yapabilirsin. Valla ben Sri Lanka'da bile buluyorum yani. O yüzden yapabilirsin. Öyle bu bir kısa bir video olsun istedim. Onun dışında Sri Lanka'ya nasıl geldiğimden de kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü yine Instagram'dan soru aldım. Nasıl geldim? AIESEC projesiyle geldim. Açıkçası seçeceğiniz türe göre bir sürü AIESEC projesi var. Ve ben de burada şu an tanışma aşamasındayım diğer AIESEC'lerle. O yüzden ben de yeni yeni öğreniyorum ama benim projem genelde gezmekle ilgili. Bunun sonunda bir sertifika alacaksınız. Bölümünüze göre işe yarayıp yaramaması tabii ki değişir ama Her halükarda AIESEC bilinen bir kurum ve Dışişleri Bakanlığı tarafından destekleniyor. O yüzden işe yarar. Ve ben şu an AIESEC'le geldim. Projem daha çok gezmek üzerine ve şu anda Mirissa'dayım. Farklı bir yerdeyim. Mesela geçen videom Kandy'deydi. Orası farklı bir yerdeydi. Asıl kaldığım yer daha farklı bir yer. İlk geldiğim yer farklı bir yer. Sürekli yer değiştiriyorum. Sürekli seyahat ediyorum. O yüzden bayağı meşgul olduğum zamanlardayım. Şu anda da parti öncesi bir boşluk buldum. O yüzden çekiyorum. Öyle, bu da kısa bir cevaplamaydı. Onun dışında herkese başarılar diliyorum tercihlerinde. Yine yazarsanız buradan cevaplarım yani mesaj olarak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Lütfen beni takip eder misiniz? Çünkü belli bir takipçiye ihtiyacım var. Algoritmalar bir şeyler için. Teşekkürler.